Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A101 marketteyim. 12 Mayıs Perşembe günü gelecek olan aktüel ürünlerini erken çekim yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Luminarc markasının servis tabağı var. Evet, bu şekilde yakından göstermek istiyorum. Beyaz renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde siyah rengi var. Bunlar 29 santim ebatında oluyor. Bunların fiyatı 34 lira 95 kuruş, 35 TL oluyor. Bilginiz olsun. Luminarc markasının servis tabağı var. Beyaz renk. Evet, şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün siyah rengi var. Şu an ambalajda olduğu için açamadım. Bunlar 21 santim boyutunda oluyor. Bunların fiyatı da 19 lira 95 kuruş, 20 TL, bilginiz olsun. Luminarc markasının servis tabağı var. 17 santim oluyor. Bunların fiyatı da 16 lira 95 kuruş. Yarınki gelecek olan aktüel ürünlerin arasında metal mutfak gereçleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şık duruyor. Bunlar kapaklı oluyor. Şöyle iç kısmını göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün bu şekilde beyaz rengi var. Bu şekilde ekmeklik var. Burada da iki kuplu tepsi var. Şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Burada da metal sepet var. Siyah renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde beyaz rengi var. Bunlar bayağı büyük ve kullanışlı duruyor. Ve son olarak da bu şekilde sepet var. Bunların fiyatları 39 lira 90 kuruş, 40 TL oluyor. Bilginiz olsun. Evet, burada da borosilikat cam yağlık var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Kapaklı, damlatmaz, borosilikat yağlık. 500 milim hacminde oluyor. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş, 30 TL, bilginiz olsun. Yarınki gelecek olan aktüel ürünlerin arasında Brita markasının filtreli sürahisi var. 3,5 litre hacminde. Bunun fiyatı da 145 TL oluyor.
Arzum markasının sürahi blenderı var. 600 watt gücünde. Bunun fiyatı da 429 TL oluyor. Yine yarınki gelecek olan aktüel ürünlerin arasında Kiwi markasının termoslu filtre kahve makinesi var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde oluyor. Ben hemen bunun iç kısmını da göstermek istiyorum. Bu şekilde yıkanılabilir. Filtresi var. Bu şekilde iç kısmını da göstermek istiyorum. Evet, hemen burada da bardağı var. 400 milim hacminde oluyor. Bunun fiyatı da 249 TL, bilginiz olsun. Evet, burada da Sunny markasının Melody çubuk blender seti var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere aparatlarını. Bu şekilde aparatları var. 1500 watt gücünde. Bunun fiyatı da 219 TL, bilginiz olsun. Burada Brita markasının yedek filtresi var. Bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatı da 99 lira 95 kuruş, 100 TL, bilginiz olsun. Burada da mermer desenli katlanabilir masa var. 60 çarpı 90 santim ebatında oluyor. Bunun fiyatı da 199 lira 95 kuruş. Yine yarınki gelecek olan aktüel ürünlerin arasında bu şekilde piknik sepetleri var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere beyaz, pembe ve su yeşili renkleri. Evet, bu şekilde de kapaklarını göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel ve çok büyük. Çok kullanışlı duruyorlar. 25 litre hacminde oluyor. Bunların fiyatı da 59 lira 95 kuruş, 60 TL, bilginiz olsun. Burada da Nero markasının ikili tavaları var. Bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Şöyle alt kısmını da. Küçük olan tavanın boyutu 20 santim, büyük olanı da 24 santim ebatında oluyor. Bir de aynı ürünün bu rengi var. Bunlar çok güzel. Şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum kulplarını da. Bunların fiyatları da 119 lira 95 kuruş, 120 TL oluyor, bilginiz olsun. Burada da Rock markasının çok amaçlı mutfak makası var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Bir de aynı ürünün renklerini göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Ve bu rengi var. Bunların fiyatları da 14 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Rock markasının çok amaçlı teflon kaplama bıçağı var. Bir de aynı ürünün renklerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde.
Bunların fiyatları da 12 lira 95 kuruş. Hobby Life markasının plastik piknik ürünleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Kare kase var. 3.8 litre hacminde. Bunun fiyatı 13 TL. Burada da küçük kare kaseler var. Bunlar 500 milim hacminde oluyor. Bir de aynı ürünün renklerini göstermek istiyorum sizlere. Pembe. Evet, bu şekilde beyaz. Su yeşili. Ve son olarak da bu rengi var. Bunların fiyatları da 3 TL oluyor. Hobby Life markasının plastik su bardağı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar 300 milim hacminde oluyor. Bunların fiyatı da 2 TL. Evet, burada da Hobby Life markasının küçük boy kayık tabağı var. Bunun fiyatı da 5 TL oluyor. Hobby Life markasının küçük boy yuvarlak tabağı var. Bir de aynı ürünün küçük boy kare tabağı var. Bunların fiyatları da 5 TL oluyor. Bilginiz olsun. Hobby Life markasının kare servis tabağı var. Bir de aynı ürünün bu şekilde yuvarlak çeşidi var. Bunların fiyatları da 7 TL oluyor. Bilginiz olsun. Burada da Juno markasının bayan çift tokalı terliği var. Bir de aynı ürünün bu şekilde tek tokalı çeşidi var. Bunların fiyatı 37 lira 95 kuruş. Yine burada Juno markasının bay ve bayan terlik çeşitleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere modellerini. Bunların fiyatları da 39 lira 95 kuruş. Juno markasının bayan terlikleri var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da 37 lira 95 kuruş. Karim markasının ahşap görünümlü plastik askısı var. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları da 12 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, yine A101 aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.